Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle salyangoz yapacağız. Ve bunun aynısını yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız eğer başlayalım. İlk önce sarı oyun hamurumu alıyorum. Ve salyangozun vücudunu yapıyorum. Ve vücudu öyle olacak. Antenlerini de bile yapacağım. İlk önce gözlerini yapacağım. Birazcık daha koparayım. Antenleri öyle olur. Ve işte oldu. Ve işte Turkcell gibi oldu. İşte çok güzel oldu. Şimdi kabuğunu yapacağım. Evini. Evini de böyle yapacağım. Birazcık öyle oldu. Öyle oldu. Birazcık daha da bile lazım. Ve işte hazır. Bakın arkadaşlar nasıl oldu? Birazcık daha düzelteyim. Evet arkadaşlar, nasıl oldu? İyi mi? Aferin size. Biraz iyi olmuş. Çok değil.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve yuvarlak butonu, kırmızı butonu tıklayın zili ve abone olmayı unutmayın. Ve bir de bildirimleri açın. Açın ve beğeni atın ve yorum yazın. Hoşça kalın.
If I could make rips of my own, they would be very, very bad. I would submit all my rips to V, and viewers would watch them and laugh. The quality of fansubs isn't really it, nor the humor and no context is what makes it fit.